Efendim selamlar. Neredeyiz? Osmaniye, malum Çukurova. Biz 700 metre yukarıya çıktık. Ziyarettepe denilen bir mevki burası. Ve bu bölge şu gördüğümüz bitki örtüsüyle kaplı. Nedir bu? Sumak ekşisi. Sumak ekşisi mutlaka biliyorsunuz. Özel bir eşki tadı olan, birçok yemekte kullanılan şu ağaçların tümü, bunlar daha da büyüyor. Daha ileride daha büyükleri de var. Bizim Akdeniz mutfağında bolca kullanılır. Bağışıklığı güçlendirdiği ile ilgili haberler çok fazla geçtiğimiz süreçte oldu. İnternetten araştırılabilir. Hatta malum kötü hastalıkla alakalı çok işe yaradığı söylenildi. Biz bunu söylemiyoruz. İlaç olduğunu söylemiyoruz. Lakin bu çok konuşuldu. Yine siz araştırmalarınızı yapabilirsiniz. Bunlar inşallah Ağustos gibi, Temmuz'dan sonra Ağustos gibi olacak ve biz bu bölgeden toplayacağız. Bunları gerekli işlemlerden geçireceğiz. Çok sert bir şeydir bu. Bir tohumdur aslında. Fevkalade bir tat katıyor. Salatalara olsun. Efendim bizim burada yöresel yine bazı yemeklerde eşkili dediğimiz türden bir yemeğimiz var mesela. Çok özel bir tadı olan bir şey bu. Buralara da gelmişken böyle sizlere bir kısa video yapalım istedik. Görüşmek üzere.